Videomuza hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi artık Ukrayna'dan buraya insanlar hem tatile geliyorlar hem de sıkça alışveriş yapmaya geliyorlar.
<laughs> Evet.
Bunun artık o kadar kötü sebepleri var ki Türkiye açısından ve belki onlar açısından çok güzel olabilir. En başından örnek vermek gerekirse mesela eşimin annesi, yani senin annen buraya geldi, alışveriş yaptı, uçak biletlerini aldı ve Ukrayna'daki alışverişten daha ucuza getirdi.
Hı hı. Evet. <laughs> Doğru.
Yani Ukrayna'da potansiyel yapabileceği alışverişten çok daha ucuza getirdi. Şimdi biraz bu videoda bunun hakkında konuşacağız ve Türkiye'deki son durum hakkında konuşacağız. Biz ne yapacağız? Artık Türkiye'de mi yaşayacağız? Ukrayna'ya mı gideceğiz? Taşınacak mıyız? Böyle planlarımız var mı? Bunlar hakkında konuşacağız. İnşallah böyle güzel bir video olur diyelim.
Şimdi biliyorsunuz biz Ukrayna'ya gezdik ve belki bizim videomuzda Waikiki ve DeFacto gibi, English Home gibi Türk markaları gördünüz ve oradaki fiyatları gördünüz.
Hı hı.
O yüzden tabii ki buraya Türkiye'ye gelince ve Waikiki'de kazak yani no, diyelim ki 80 TL değil 60-40 TL görünce, 40-60 TL, 50 TL görünce tabii ki alacaklar. Yani ihtiyacı yoksa bile seneye giyerim der, değil mi?
Hı hı.
Çünkü seneye yine de daha pahalı olacak ve kim ne derse Türkiye ekonomi kötü vesaire, Ukrayna'nın da ekonomik durumu çok stabil denmez.
Hı hı.
Ve insanlar her türlü biraz daha az, biraz daha ucuz bir şey almaya çalışır. Çünkü biliyorsunuz şimdiki hayatımızda kıyafetlerimiz bu bizim ihtiyaçlarımızdan biri. Özellikle resmi bir yerlerde çalışıyorsanız her zaman çok prestijli, çok iyi kıyafetleri olması gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle ofiste veya memursanız onu benden daha iyi biliyorsunuz kesin. Ve kıyafetlerimize bayağı masraflarımız var.
Özellikle Ukrayna'da.
Evet, özellikle Ukrayna'da ve
Çünkü hiç üretim olmadığı için.
üretim var ama Türkiye'den tabii ki daha az mutlaka. Ve Türkiye'deki eşyaları Made in Türkiye etiketi görünce bu eşya kaliteli anlamına geliyor.
Hı hı. Şöyle bir şey var. Şimdi Ukrayna'da üretim belki var ama başka bir alanda var. Şimdi Türkiye'de nasıl tekstil üretim var?
Doğru.
Otomotiv yok veya var diyelim ki bir elektronik bir şey yok veya yeni elektronik ürünler, yeni teknolojiler yok, üretilmiyor.
Hı hı.
Veya ne bileyim tarımda zayıflamışız. Aslında tarım ülkesi olmamız gereken yerde tarımda zayıflamışız.
Evet.
Buğday alıyoruz, un alıyoruz, arpa alıyoruz.
Hayvancılık vesaire değil mi?
Biz unu nereden alıyoruz biliyor musun? Rusya'dan unu.
Bu değil mi? Unu.
Rusya'dan alıyoruz. Yani Rusya arkadaşlar zaten ülkenin yarısı buz, diğer yarısında insan yaşamıyor.
Çöl. <laughs>
Diğer yarısı da eksi 10 derece yani en sıcak yeri.
Değil mi?
Un üretiyorlar, un yani. Yani biz biraz aslında bu videoda tepki de vermek istiyoruz bu olaylara karşı. Çünkü görüyorsunuz bir sabah kalkıyoruz dolar 12. Bir sabah kalkıyoruz dolar 13.
13.
Bir sabah 14, 15, 16, 17. Yani bunun bir sonu yok artık. Asgari ücret açıklandı 4250 TL.
Bir gecede erimiş.
Bir gecede zaten 250 dolara düştü neredeyse.
Yani şu an tam bilmiyorum. Rakamları afaki söylüyorum. Sonra beni tutuklamasınlar gelip.
Değil mi?
<laughs> Sen asgari ücret hakkında falan konuşuyorsun diye.
<chuckles>
Ama yani benim istediğim şey şu. İnsanlar daha çok rahat yaşasınlar.
Doğru.
Niye yani? Bizim mesela ne eksiğimiz var Bulgaristan'dan? Veya ne eksiğimiz var bizim Belçika'dan? Orada her tarafta uygun bir şekilde tarım yapılabilir veya hayvancılık yapılabilir. Ama hayvancılık en uygun olması gereken yer Türkiye ama Türkiye'de yok.
Yok.
Ya var da destek yok. Öyle bir durum var. Ya o yüzden tabii ki konu çok fazla dağılmasın. İnsanlar sonuçta Ukrayna'dan veya başka bir yerden Türkiye'ye gelip alışveriş yapıp gidebiliyorlar. Orada mesela haberlerde gördüm dün akşam. Bulgaristan'dan Türkiye'ye geliyor kadın ve erkekler, işte alışveriş yapıyorlar. Aa, Türkiye çok ucuz. İşte süpersiniz siz. Her şey çok güzel. Çünkü fiyatlar o kadar uygun ki biz buradan alışveriş yapabiliyoruz diyorlar.
Hı hı.
Şimdi niye diyorlar? Çünkü daha mesela kur yükseliyor, onların parası değer kazanıyor. Bu sırada ürünlere hemen zamlar yansımıyor ve onlara çok uygun geliyor.
Evet.
Bu olması gereken bir şey mi? Bence olmaması gereken bir şey. Ama mesela şimdi artık önceden bununla ilgili bir video çekmiştik. Ukrayna'daki insanlar nasıl az maaşla gelip Türkiye'de tatil yapabiliyorlar az para kazanarak.
Hı hı.
Bakarsak artık az para kazanmıyorlar yani Türkiye'ye göre.
Yani aslında belki Avrupa'ya göre az ama Türkiye'ye göre orta maaşlar Ukrayna'daki ve Rusya'daki maaşları, değil mi?
Yüksek sayılır artık. Ortada değil yani.
Yani eğer Ukrayna'daki ve Rusya'daki maaşlara bakarsak ki zaten bu ülkelerde asgari ücretiyle kimse çalışmıyor. Yani o resmi olarak var ama kasiyer A101'deki gibi, yani ATB var böyle zincir, değil mi?
Hı hı.
Zincir diyebiliriz.
Zincir marketler.
Zincir marketler, orada kasiyer ve orada çalışan hiçbir zaman asgari ücretiyle çalışmaz. En az yani 1,5-2 katta o maaşı alacak.
Hı hı. Asgari ücret alan yok yani Ukrayna'da. Resmi olarak o şekilde, mesela Rusya'da da o şekildeymiş.
Evet.
Resmi olarak bir asgari ücret var ama kimse asgari ücretli çalışmıyor.
Doğru.
Hiç kimse.
Yani çünkü biliyorlar ki ben bu parayla bir şey alamam.
%1 bile değil. Hı hı.
Ve tabii ki insan da çalışmaz, der ki ben başka bir yerde çalışırım. O yüzden rekabet olduğu için veya insan gider yurt dışında çalışır. Sonuçta işçiler her zaman gerekiyor, değil mi? Farklı kurumlarda, farklı hizmet sektörlerde vesaire, üretim sektörlerde ister istemez maaşları orta seviyede tutmak zorunda kalıyorlar.
Hı hı. Ama aslında şu an kurun artması halk için kötü bir şey ama bir bakıma da iyi bir şey.
Evet. Hı.
Bir iyi kısmı da var. İyi kısmı ne? Sen şimdi daha çok yurt dışına ürün satabilirsin üretip. Çünkü dolar kazanacaksın artık.
Evet.
Rekabet ortamı. Ama bu halk için şu anda kötü bir durum. Niye? Çünkü zaten maaşlar azalmış. Yarı yarıya gitmiş yani.
Kimse dolar almıyor ki.
Kimse dolar almıyor. Ancak işte büyük üreticiler para kazanabilir veya yurt dışından işte ucuz iş gücü için büyük yatırımcılar gelip burada yatırım yapabilirler.
Hı hı. Evet.
Ama şimdi Türkiye'deki duruma bakalım. Yani dediğimiz gibi adamlar ne yapıyorlar Ukrayna'dan, Rusya'dan? Artık daha çok tatile gelecekler.
Daha çok dolar kazandıracaklar. İşin o kısmı var.
Doğru.
Çünkü oteller biliyorsun dolarla fiyatlandırıyor. Otel bölgelerindeki yerler hep dolarla fiyatlandırıyor.
Hı hı. Ama ondan değişmiyor ki geçen seneyle. Nasıl yani geçen sene 10 gün diyelim ki hadi bir hafta diyelim her şeyi değil otellerde bir aile 1.000 dolarda tatil yapabildiyse aynı şekilde 1.000 dolarda yine tatil yapar değil mi?
Hı hı. Hı hı. Yine yapar ama şöyle bir şey oluyor. Mesela alışverişler ucuzluyor. İşte dediğin gibi market alışverişleri, ne bileyim alışveriş, kıyafet alışverişleri ucuzluyor.
Tamam.
O tarz şeyler ucuzluyor.
Turistler zaten şey gidiyorlar, belli bir mağazalara gidiyorlar. Orada dolar fiyatları duruyor ki TL olarak durmuyor.
Yani İnsanların yine tercih sebebi oluyor. Sadece otelde kalmak isteyen insanlar için değil. Arabayla geliyor mesela adam Gürcistan'dan, Bulgaristan'dan işte az önce dediğim gibi.
Hı hı. Hı hı.
Geliyor alışveriş yapıyor gidiyor. Bu kadar yani adam bunu söylüyor aslında.
Evet.
O yüzden bilmiyorum hani ciddi anlamda bir şeyler yapılması gerekiyor. Üretime destek anlamında. Bu bizim tabii kendi görüşümüz arkadaşlar.
Hı hı.
Bütün videodaki her şey. Kimse yani bu şekilde olacak diye düşünmesin. Bizim kendi düşüncelerimiz. Cahil iki tane insan konuşuyor bu konuda.
Hı hı. Evet yani biliyorsunuz zaten ülkede üretim yoksa demek ki yurt dışına bir şey satmaz ve yurt içinde bile nüfusun ihtiyaçları karşılamaz. O yüzden daha fazla yurt dışından alması gerekiyor. Daha fazla dolar ve euro yurt dışına aktarılıyor. Yine de yurt içinde bunun sayısı azaldığı için kendinin parası değeri kaybediyor.
Ya en azından en basit şeyleri, ya en basit şeyleri devlet destek verse, üretime destek verse tamam mı? En basit şeyler için.
Hı hı.
Mesela ne un? En temel ihtiyaçlar. Un, şeker, patates, ne bileyim domates falan filan yani balık.
Şeker, et, balık.
Bunlar balık üretim sayılmaz da diğer şeylerden bahsedersek.
Niye şeyler var ya çiftçiler.
Ha balık çiftlik.
Evet.
Aynen o da olabilir. Ya her neyse ne olursa olsun en basit olan her şey.
Hı
Bunlara sadece bunlara destek verilse zaten bunların alımı kesilse zaten bizim ciddi bir şekilde gelirimiz olacak.
hı.
Çünkü ürettikten sonra artan şeyi satmaya da başlayabiliyorsun. Ama mesela şöyle bir şey yapması lazım. Sen bunu üretiyorsun, şu kadarı Türkiye'ye satmak zorundasın. Maksimum şu kadarı yurt dışına satabilirsin.
Hı hı.
En başta sınır koyacak. Niye sınır koyacak? Çünkü ilk önce kendi yurt içindeki vatandaşlarına
İhtiyaçları sağlasın.
tabii vatandaşların ihtiyaçlarını sağlasın. Yok zaten bir anlamı yok.
Doğru. Mesela vergiden muaflığı olabilir veya azaltabilir.
Sen hı hı, hı hı, aynen.
Herkes aynı vergi ödemesin değil mi? İndirim vergi indirimi yapabilir ve
Hı hı. Sen bunu yurt içine sat ben sana vergi indireyim desin.
evet, ben sana indirim yapacağım veya ne bileyim ne gerekiyor tarlada? Diyelim ki mazot değil mi? No, traktör çalışsın diye mazot gerekiyor. Haydi ben sana %50 mazot indirimi yapacağım. Devletten alırsın. Ben sana %50 indirim yapacağım. Aynı şekilde zaten maliyeti düşüyor ürünün. O zaman çiftçiliğin anlamı kalıyor. Aa, ben bunu yapayım da para kazanabileyim.
Hı hı.
Çünkü şimdi adam gidiyor patates zararına satıyor. Hatta senin arkadaşlar anlatıyorlar.
Hı hı.
Neydi onlar?
Malatya'da mı üzüm Manisa'da pardon.
Manisa'da.
Manisa'da diyor biz üzüm satıyoruz, zararımıza satıyoruz. Biz maliyeti, bu üzümün maliyeti daha yüksek bozulursa, değil mi?
Şöyle diyorlar. Üzümü alıcı bulduğumuz zaman satıyoruz belli bir fiyattan.
Evet.
Zaten piyasadaki o sene fiyat neyse o fiyattan satılıyor. Herkes o fiyattan alıp satıyor.
Doğru.
Ama alıcı olmazsa diyor, tamam mı? Diyelim ki çok fazla mahsul var. Biz bu ürünün zararına şarap için satıyoruz diyor.
Hı hı.
O şekilde yani bundan bahsediyor.
Tabii ki.
Ya bu en basit örneği. Şimdi arpa var, un var, buğday var, o var, bu var. Ya bunların üretiminde aslında çok fazla sıkıntılar oluyor.
İnsanlar da salaklar değil. Niye o kadar emek, para versin ki bir şey üretmek için?
Yani.
Hem de bu çiftçiliği diyelim, bitki vesaire bu tehlikeli bir iş çünkü bilmiyorsun bu sene full yağmur mu yağacak, her şey çamur içinde küflenecek, bozulacak yoksa hiç yağmur yağmadan her şey güneşte yanar.
Hı hı.
Kimse bilmiyor, değil mi?
Yani o yüzden arkadaşlar bence inşallah tabii ki her şey daha iyi olur.
Hı hı.
Ama bence şu an önümüz çok aydınlık gözükmüyor diyebiliriz en azından biz Türkiye'de yaşayanlar için. Ha, dediğim gibi Ukrayna'dan, Rusya'dan, başka ülkeden gelenler için 10 numara olabilir.
Evet.
Türkiye çok güzel yeğenim. Hani var ya biliyorsunuz zaten ilgili kişileri. Türkiye çok güzel yeğenim. Almanya'ya gelmeyin, ne işiniz var burada diyen kişilere buradan selam olsun. Onlar artık zaten kendileri biliyorlar ne dolap çevirdiklerini ki böyle söylüyorlar. İnşallah her şey daha iyi olur.
Evet. Şu anda biz Türkiye'de kalmaya devam ediyoruz.
Yani şu anda biz buradayız, onu da söyleyelim en azından.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Şu anda biz Türkiye'deyiz hala. Bir sıkıntı yok. Yani sıkıntı yok derken sıkıntı çok ama kalmak zorundayız. Sonuçta başka bir seçeneğimiz yok.
Hı hı.
Ailemiz burada, işimiz burada, her şey burada. İnşallah her şey daha iyiye gider. Buradan da ilgili kişilere seslenelim. Yani bir şeylerin yapılması gerekiyor diye düşünüyoruz.
Evet.
Bugünlük bizden bu kadar. Böyle bir video olsun. Bizim kanalımızda pek fazla görünmeyen bir video. Böyle sosyal hayat ve ekonomi hakkında biraz ama inşallah daha iyi yerlere geliriz. Kendinize çok dikkat edin. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.